Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Ben bugün kitap e, ajandamın Şubat ayının e, şu aylık görünüm sayfasını yapmaya geldim sizinle birlikte. Çünkü çok fazla kes yapıştır ve e, işaretlemeler vardı. O yüzden dedim ki siz de seversiniz kesin. Bu arada ellerim biraz mürekkepli, şuralarım falan. Kusura bakmayın, bu iş biraz sıkıntılı mürekkep işi. E, o zaman hazırsanız videoya geçiyorum. Şimdi öncelikle e, bu Lamy turkuazımla yazmak istedim. E, sweatshirtümle de uyumlu. Seviyorum bunu. Bayağı giyiyorum. E, bu Lamy Turkuaz'a da Ferris Wheel Press'in Pumpkin Patch mürekkebini çektim. Böyle turuncu turuncu bayağı güzel bir mürekkep. Şimdi bununla yazalım. Aslında buralar, bu kareler birazcık küçük. E, bakalım bunun da ucu medium. Bakalım olacak mı? E, birlikte deneyelim. Şimdi Şubat ayında gördüğünüz üzere okuduğum hiçbir kitabın sayfa sayısını buraya girmemişim. Bu bir tık sıkıntı. <laughs> Şimdi buraya gireceğiz tek tek. Ee, başka bir Kimbor ajandamda notlarım var. Oralardan bulup girmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle kitabın adını yazıyorum ben. Bir kere. Evet, sığmıyor, olsun. Gönül Abla ve Temizinden bir milyon. Şimdi on beş sayfa okumuşum birinci gün. Şöyle bir bakayım, siz görüyor musunuz? Biraz daha yaklaştıralım. Evet. Şimdi hangi günlerin okumuşuz, hangi günlerin okumamışız, hepsinin burada kaydını <laughs> alacağız yani birlikte. Resmen bir şey yani. Ee, ne denir ona? Hakim önüne çıkmış gibi hissettim. Şimdi bunun aynısı devam ediyor ya. Eğer farklı bir kitap okuduysam onu buraya yazıyorum. Ama e, okumadıysam aynısı devam ettiyse şöyle bir ok yapıp sayfa sayısını yazıyorum. Bu beni kolaylaştırıyor işimi. Sonra okumamışım mesela ayın üçünde çizgim. Sonra yine aynı kitaba devam etmişim. elli altı sayfa. Yine aynı kitaba devam etmişim. yirmi dokuz sayfa. Bu arada mürekkep çok akışkan. Bana bunu sevgili Pınar hediye etti. Ee, küçük bir sample şişesinde. Çok tatlı, çok teşekkür ediyorum. Bayağı güzel yazıyor canım Pınar. Sonra bu arada bir kirpinin zarafetini sokmuşum. Ama bakın Gönül abla hala bitmemiş. Dikkatinizi çekerim. Buraya onu sokmuşum. kırk sayfa. Tekrar size bir bakacağım. Tamam. Görünüyor. Acayip mürekkep ya. Çok böyle akışkan, çok güzel. Hoşuma gitti. Sonra buralarda hiç okumamışım.
Ee, dokuz, on. onda da okumamışım. Şey, dokuzda okumamışım. onda. Ha, ben bunu anladım şimdi niye böyle olduğunu. Başka başka kitaplara geçmemin sebebi şu. Ee, yanımda P D F'si olan kitapları okudum uçakta falan. Almanya seyahati sırasında. Şimdi onu hatırladım. Evet. Şimdi Puslu Kıtalar Atlası'nı okumuşum altmış dokuz sayfa. Sonra bunu on dört sayfa okumuşum. Sonra işte burası bir tık karışık. Şöyle puslu diyelim. on bir, gönül on ve bitti. Evet. Sonra puslu devam. Puslu devam. Şöyle yapalım. otuz sekiz. Sonra pusluyu okumamışım. <laughs> Bayağı karışık. Yani birkaç tane kitap kulübü olduğu için hepsinin kitaplarını aynı anda okumak, işte hepsinin tarihleri farklı oluyor. Onları aynı anda okumak ve yetiştirmemiz gerekiyor. O yüzden farklı farklı kitaplara geçmişim. Burada mesela Paris'te Katliam'ı okumuşum. Yine devam etmişim. Muhtemelen bu bitecek burada. kırk beş bitiyor mu? Onu not almamışım ama o bitti muhtemelen. O kadar da onun sayfası. Evet. Bu burada bitti. Kısa bir kitaptı zaten. Tiyatro metni. Sonra Puslu'ya devam. Puslu Kıtalar Atlası benim, e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde okuduğum en güzel kitap. Şu an için, şu ana kadar. E, tavsiye ederim yani size. Bayağı güzeldi yani. Sonra bir burada vurgun <laughs> yapmışım. doksan sekiz sayfa ve bitmiş. Tamam. Ayın on yedisindeyiz. Doğru. Şimdi on sekizine geçiyoruz. Kirpinin Zarafetine geri dönmüşüm. Şuradaki başladığım kitaba burada geri dönmüşüm. Bu şekilde karışık okuduğum için sayfaları yazarken zorlandım şu an. Mesela normalde tık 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 gidiyordu hemen. Ama bayağı karışık okumuşum yani. Mesela sonra devam ediyorum. yirmi sekiz. Sizi hiç kontrol etmedim. Tamam. yirmi sekiz. Ayın yirmisine geldik.
on sekiz. Buralar takıldığımız yerlerde biraz zorlaşıyor sonlara, ortalarda sonradan açılıyor. Burada altmış üç. Bu açıldığı yer. Şurada elli iki. Şurada hatta şöyle yapalım bitince. Unuttuk onu. Bitince şöyle yapıyorum. Hı. Hiçbirisinde yapmamışım. Neyse şimdi yaptık. Burada seksen dört ve bitti. Bu Nuuna Ajanda'dan çok memnunum arkadaşlar. Birçok mürekkebin böyle, e, şeyini kaldırıyor. E, boyama falan da yapabilirsiniz. Yani sulu boyayla üstünde çalışabilirsiniz. Her şeyi kaldırıyor. O yüzden fiyatı biraz yüksek. Ama sayfa sayısı çok fazla olduğu için gerçekten her şeyi kaldırıyor yani. Kendine bir ait bir oda. Ee, kırk, elli üç, otuz dokuz. Yine yanlış yaptım. Bitti. Sonra heh, son ayın son üç günü vurgun yaptım resmen. Acayip kolay bu kitaplar. Yani böyle sayfa sayısını arttırmak, kitap bitirme hissini yaşamak istiyorsanız, e, bu kitapları okuyabilirsiniz kahve soğumadan önce. Bayağı tatlı bir kitap. Şimdi bu burada bitti. seksen sayfayla ötekine başladım. Kafeden hikayeler. Kafe diyeceğim şöyle. O da doksan beş ve e, onun şeyini yazmamışım ama burada bitmiş. iki yüz sayfa olsa yüz beş diyelim. yüz ve üstü yani, kesin orası öyle. Evet. Son görünümümüz bu şekilde. Şimdi artık uzaklaştırabilirim şu şekilde sizi. Hı. Şimdi gelelim bu kısma. Ay kaydırdım. Pardon, pardon, pardon. Hı. Böyle işte çekimlerde eğer sesli çekim yaparsam zor oluyor biraz. Sıkıntılar olabiliyor. Şimdi şurada okuduğum sıra her ne kadar karışık olsa da e, az çok biliyoruz ya, o sıraya göre yapıştırmalarımızı yapalım bakalım. Bence en zevkli kısım. Şimdi birinci okuduğumuz kitap Gönül Abla ve Temizinden bir Milyon. Bu zaten kesin birinci. Yani ilk sırada. Nerede bitmiş? Ha, burada bitmiş. Gerçi araya kirpi ve pusluyu almışız. Şimdi mümkün olduğunca sayfadan tasarruf şöyle yukarıya alacağım. Çünkü reytingleri vermek istiyorum ama bir denedim şöyle ufak sığmıyor gibi. Bakacağız.
Ya kirpiği burada almıyorum. Bittiği yerde alacağım. Şuralarda alacağım. Nerede bitmiş? Şurada bitmiş. Sonra pusluyu koyalım bence bundan sonra. Bu çıktıları bana soruyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları direkt sticker kağıdına bastırıyorum kırtasiyede yani bu kadar. İnternetten de şey Canva üzerinden de dizaynını yapıyorum. Ama mesela o kadar uğraşmama rağmen çok aynı boyutta olmayanlar var. Göreceksiniz şimdi birazdan. E, çok da aslında umursamıyorum. Olduğu kadar yani. Mesela bakın bu ince. Ama öyle denk geldi yani. Yapacak bir şey yok. Öyle milim milim uğraşacak kadar ne sabrım ne de vaktim var. En azından şu altlarını denk getireceğim. Evet. Şimdi ee, şimdi ötekileri denemeden önce şöyle, ben şimdi normalde buraya rating yapıyordum böyle şeylerle, stamplarla. Ama o kadar yer yok burada. O yüzden şu kalemle yapmaya plan karar verdim. Şimdi bunların puantajları on üzerinden ben hep kitapların üzerine veriyorum. Burada beş üzerinden veriyorum yer olmadığı için. Şimdi burada beş üzerinden nasıl vereceğim? Ben buna on üzerinden altı vermiştim. O zaman beş üzerinden üç oluyor. üç yıldız. Buna on vermiştim. bir, iki, üç, dört, beş yıldız. Bu da iki yıldız. Şimdi devam edelim. E, Puslu Kıtalar, Paris'te Katliam ve Kirpinin Zarafeti. Ha, Paris'te Katliam aslında bundan önce bitmiş. Neyse. Şimdi kirpi. Şöyle ucu ucuna yapalım. Sonra kendine ait bir oda gelecek. Şu ikisini yan yana koysak daha iyiydi. Şöyle mi olacak? O zaman şöyle yapsak. Bunu böyle alsak. Evet. Şimdi bu kitabın birincisi bu. Kafeden hikaye, şey kahve soğumadan önce birincisi. Şöyle yukarı çekelim. Bu birincisi, şu da ikincisi. Bunun adı da Kahve Soğumadan Önce Kafeden Hikayeler. Evet. Yamuk mu oldu? Neyse.
Şimdi Kirpinin Zarafeti'ne dört verdim. Bu kitaplar çok hızlı okunuyor ama böyle, yani nasıl anlatayım size? Güzel ama çok böyle basit geldi bana bu okuduğum kitaplardan sonra. O yüzden onlara üç yıldız verdim. Bu yapışkanlı değil, bunu normal çıktı almışım zamanında. O yüzden bunu da şöyle yapıştıralım. Bir tık yamuk oldu. Şimdi bunun reytingini nereye vereceğiz? Yani bence şuraya verebiliriz. iki veriyorum. Biraz ağır geldi bana yani. Çok alt metinleri olan güzel bir kitap belki. Feminizm vesaire hani üstünde çok duruluyor ama benim için ağır oldu. Şimdi bunun da e, toplam sayfa sayısını yazıyorduk. Onu geçen hesaplamıştım size çekerken. bin üç yüz kırk yediymiş. Şuraya yazalım. bin üç yüz kırk yedi. Evet, nasıl oldu? Bence gayet güzel. Zaten ben bu şekilde bir... Ay kaymışız. Ben zaten bu şekilde bir görünüm yapıyorum. Şubat ayı e, ayların başında. Mesela ocağı da tekrar göstereyim. Bunu en başına koymuştuk. Hatırlarsınız belki. E, tabii buraların da doldurulması lazım. Onları da bir başka videoda yapalım. Şimdi bakın, önce burada dolduruyorum renklerini. Sonra burada hangi kitapları okuduğumu yazıyorum. Burası böyle e, kütüphane gibi olacak. Sonra Ocak ayında sayfa sayıları ve okuduğum kitapların, ha şu reytingleri göstermiştim. Anladınız mı? Hatırladınız mı yani? Onlar buraya sığmayacaktı ama böyle yaptık o yüzden. Ve Şubat. Sonra böyle devam edecek. Allah nasip ederse Mart, Nisan diye. Sonra arkasında, yani bu kısım hepsi bittikten sonra, Aralık bittikten sonra Ocağa geçiyorum. Ocak ayında e, işte hangi kitapları okuduysam onların bu şekilde yorumlarını yapıyorum. Böyle gidiyor. Sonra Şubat'a geçiyoruz falan filan. Daha onları yapmadık. Onları da sizinle birlikte yaparız inşallah. Kitapları okuduk ama özetlerini yapmayı unuttuk. <laughs> Yani unutmadık aslında da zaman kalmadı. O zaman kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdiden çok güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ee, beni sevdiyseniz ve beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.